Eski uygarlıkların yaptığı gibi dua yoluyla evrenle doğrudan iletişim kurabileceğinizi ve doğaüstü güçlerden yararlanabileceğinizi biliyor musunuz? Eski Mısır, Viking ve Maya uygarlıkları dua yoluyla evrenle doğrudan iletişim kurmuş ve doğaüstü güçlerden yararlanmıştır. Kadim kültürler binlerce yıldır kalbi mistik bir geçit, gerçekliği şekillendiren ilahi niteliklerin iç alemi olarak düşünmüşlerdir. Bilimsel olarak kanıtlayamasak da modern bilim, müziğin elektriksel olarak mistik niteliklere sahip olduğunu gösterebilmiştir. Ünlü bir yazar ve uzay mühendisi olan Gregg Braden, kalbin ruhani gücüne erişmesini sağlayan güçlü bir teknik keşfetti. Bugün bu tekniğin ne olduğunu ve mesajınızı kalbinize iletmek ve onun gücünden yararlanmak için nasıl kullanabileceğinizi öğreneceğiz. Braden'ın tekniği, kalpte bulunan ve kendisinin kalpteki küçük beyin olarak adlandırdığı şeyi oluşturan 40.000 özelleşmiş hücrenin keşfi etrafında dönüyor. Bu eşsiz beyin benzeri hücreler kafamızdaki beynimizden bağımsız olarak düşünebilir, hissedebilir ve hatırlayabilir. Bu işin heyecan verici ve inanılmaz kısmı burasıdır. Sadece kalbinize dokunarak, yavaş ve derin nefesler alarak bu kalp merkezli farkındalığa erişebilir ve bu güçlü hücreleri aktive edebilirsiniz. Bu durum bedeninize güvende olduğunuza dair bir sinyal göndermektir. Bunu yaptığınızda vücudunuz stresi temizleyen, gençleştirici ve iyileştirici kimyasallar salgılayarak yanıt verir. Bu sayede hayatta kalma modundan çıkarsınız, kalbiniz ve nefesinizle bağlantı kurarak bu muhteşem içsel zekadan faydalanabilir, derin bir sakinlik ve esenlik duygusunu deneyimleyebilirsiniz. Kendinizi stresli veya endişeli hissettiğinizde elinizi kalbinizin üzerine koyun. Birkaç derin nefes alın ve kalbinizdeki küçük beyninizin içinizdeki denge ve uyumu yeniden sağlaması için sihrini kullanmasına izin verin. Ralph Waldo Emerson bir keresinde şöyle demişti: Kendi düşüncenize inanmak, sizin kalbinizde doğru olanın tüm insanlar için doğru olduğunu kabul etmektir. Bu sözlerle Emerson, düşüncelerinize ve içsel duygularınıza olan inancı vurguluyor. Kendi küçük kalbinizde sizin için doğru olan şey tüm insanlar için doğru olabilir. Temelde yaptığımız şey etrafımızdaki dünyayla inanç dilinde iletişim kurmaktır ve bu inanç da kalbimizden gelir. Bedenlerimizde kalp merkezli inançlar oluşturduğumuzda bunların elektriksel ve manyetik ifadesi kalplerimizle sınırlı olmayan, sınırlanamayan enerji dalgaları olarak yaratırız. Yani bunun gerçek anlamı kalbimizin merkezinde inançlarımız ve duygularımızla yarattığımız pozitif enerjinin aslında içimizde kalmadığı, dışarıya yayıldığı ve etrafımızdaki çevreyle bağlantı kurduğudur. Bu başkalarına dokunabilecek ve bizim ötemizde daha büyük bir etkiye sahip olabilecek pozitif titreşimler yaymak gibidir.
Tarih boyunca ruhani gelenekler bu duayı başarılı medeniyetleri inşa etmek, dünyanın sırlarını çözmek ve büyük güçleri çağırmak için kullanmışlardır. Braden'a göre bu kadim duaların sırrı, mucizenin çoktan gerçekleştiğini ve dualarımızın çoktan yanıtlandığını hissederek hayata bakış açımızı değiştirmektir. Bu alıntı inanç, minnettarlık ve olumlu düşünmenin önemini açıklıyor. Yani dilekleriniz zaten yerine getirilmiş gibi düşündüğünüzde sonuç olarak kendi içinizde ve evrende güçlü bir titreşim yaratırsınız. Bu pozitif enerji istediğiniz sonuçları çekebilir ve hayallerinizi tezahür ettirmenize yardımcı olabilir. Şimdi bu videonun en önemli kısmına geldik. Bu tekniğin günlük yaşamınızda nasıl uygulayacağınızı anlatacağız. Bunun için bu tekniği 3 basit adıma ayıracağız. Birinci adım, işitme merkezlerini aktive etmek. Sağ baş parmağınızı kalbinizin üzerine yerleştirin ve sonra gözlerinizi kapatın. Kalp enerjinizin titreştiğini ve sinir sisteminizin sakinleştiğini hissedene kadar rahat bir zihin haliyle yavaşça nefes alın. İşte o zaman evrenin zekasının kapısını aralamış olursunuz. Sonuç olarak kalbinizin enerjisi aracılığıyla bir bilgi dünyasını keşfedeceksiniz. Bu adımda gerçekte yaptığınız şey işitme merkezlerinizi aktive etmektir. İkinci adım, ne için dua ettiğinize odaklanmaktır. Tüm vücudunuzda sakin bir hisle ciğerlerinizin yavaşça nefes almasına izin verin. Klik sesini duyduğunuzda kalbinizin evrenin sizin için istediği şeyle hizalandığını hissettiğinizde neşe ve şükran duymaya başlayacaksınız. Dualarınızın sonunda yanıtlandığını hissedeceksiniz. Sevinç ve bolluk haline adım atın ve içinizde titreşen enerjiyi hissedin. Bedeninizin ruhsal çekirdeği olan kalbinizin gücüne tanıklık edeceksiniz. Üçüncü adım, bu günlük dua tekniğiyle tutarlı kalmaktan başka bir şey değildir. Bakış açınızı dualarınızın yanıtlamasını beklemekten onların gerçekleşmesi için şükran duymaya kaydırın ve uyanışı hissedene kadar bu tekniği tekrarlayın. Yeterli disipline sahip olmadığınız sürece motivasyonun hiçbir gücü olmadığını bilmelisiniz. Her denemenizde ilerleme kaydedeceksiniz. Uyanış biraz zaman alabilir ve bu süre zarfında tüm olumsuz düşüncelerinizin zihninizi terk etmesini sağlamalısınız. Kalbinizin bu enerjiyi hissetmesine izin verin. Bu enerji önce kalbinizde hissedilecek, daha sonra enerjinin damarlarınıza aktığınızı anlayabileceksiniz. İşte bu aşama tam olarak dua etme zamanıdır. Dualarınız bir iş, ilişki, para, statü ya da kalbinizde arzuladığınız başka herhangi bir şeyle ilgili olabilir. Gregg Braden, kalplerimizin sahip olduğu gücü fark etmemize yardımcı olmak için bu güçlü tekniği bizlere öğretmektedir. Bu kalp merkezli yaşam sayesinde gerçek benliğimizle ve çevremizdeki dünyayla uyum içinde yaşayabiliriz. Kalp merkezli iletişime odaklanarak kendimizin daha iyi bir versiyonunu yaratabiliriz.
Videomuzun sonuna geldik. Kalbinizin sahip olduğu gücün farkına varmalısınız. Bu pozitif enerjiyi bedeninize kanalize edebilmeli ve hayatınızda gerçekten istediğiniz şeyler için dua edebilmelisiniz. Evrene minnettarlığınızı ve sevincinizi ifade edin. Bu tekniğin sizin için nasıl işlediğini yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz ve hayatınızı değiştirip dönüştürme potansiyeline sahip bunun gibi daha fazla içerik görmek istiyorsanız lütfen bir beğeni bırakın ve kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun. Bu çok zamanınızı almaz ama bizim için çok şey ifade eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana dek aklınızın gücü sizinle olsun.